Evet, burası Çat Kurbanlı Mahallesi. Kurbanlı ile Yedisu yolu arası ana yol. Evet, arabaları görüyorsunuz. Arabalar mahsur kalmış. Biz sabahtan beri burada mahsur kalmışız. Lütfen yardıma ihtiyacımız var. Çığı görüyorsunuz. Büyük bir çığ geldi. Yol kapalı. Arabada hasta var. Hayvanlar arabada var. Pikaplarda büyükbaş hayvanlar var. Kesime gidecek, telef olacaklar. Evet, burada görüyorsunuz. Evet, küçükbaş hayvanlar da var. Pikaplarda, kamyonlarda görüyorsunuz arabaları. Sabah 5'ten beri herkes burada mağdurdur. Tüm yetkilileri çağırıyoruz. Sabah 6'dan beri burada mağduruz. Herkesi arıyoruz. Hiç kimse gelmiyor. Sabah aradığımızda bize dediler ki kepçe geldim diye yoldadır. 2 saat sonra aradık. Nerede kaldınız? Yok biz diye mazot yeni aldık. Gerçekten çok mağduruz. Yani bu böyle olmaz. Eğer hastalarımıza bir şey olursa bu sorumluluğu kim kaldıracak? Herkesi yardıma bekliyoruz burada. Çat Belediyesi neredesin? Artık yeter. Arabaları görüyorsunuz. Bir bu kadar da geri gitti. Herkesi yardıma bekliyoruz. Lütfen. Yetkilileri yardıma bekliyoruz. Burası Çat Kurbanlı Mahallesi. Kurbanlı Yedisu yolu. Evet, gördüğünüz gibi burası Erzurum Çat Kurbanlı Köyü. Yollarımız kapalı. Çığ düştü. Arabalar mahsur. Hastalarımız var. Gelen gitti. Tüm arabalar geri gitti. Hastalar var. Nereye aradıksa hiç kimse gelmedi. Evet, görüyorsunuz yollar kapalı. Ana yol Erzurum Çat Bingöl Yedisu yolu. Evet. İşte çığ. Büyük bir çığ geldi. Yolumuz kapalı. Tüm yetkilileri yardıma davet ediyoruz. Arabaları görüyorsunuz. Herkes burada mağdur. Sabah 5'ten beri yetkilileri aramışız. Hiç kimse gelip yolumuzu açmıyor. Artık evet, bu arabada büyükbaş hayvan var. Soğuktan telef olmak üzere. Nerede bu yetkililer?
Evet, görüyorsunuz. Hiç kimse yardıma gelmiyor. Bu kadar yeter artık. Bu halk böyle bu kadar mağdur edilmez. Sabah 5'ten beri Çat Belediyesi'ni aramışız. Hiç kimse gelmiyor. Evet, görüyorsunuz halkı. Bu millet bunu hak etmiyor. Yollarımız hiç açılmıyor. Evet, görüyorsunuz. Sabah 5'ten beri çığ gelmiş. Hiç kimse yolu açmıyor. Arabaları görüyorsunuz, halkı görüyorsunuz. Çok mağduruz. Hiç kimse yardım etmiyor. Evet, görüyorsunuz. Nerede bu yetkililer?